Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gemi sürüşü oynuyoruz ama cezalı. Ceza da şöyle olacak. Ben eğer o 3 gün içerisinde bitiremezsem oyunu kaybediyorum ve oyunda batma da var. Yani cumartesiye kadar ben çok zengin olup oyunu kaybediyorum. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şişme tekne. Oluştur bakayım nasıl bir şey. Nasıl bir şey. Ha, bu mu lan? Bu mu? Tamam arkadaşlar. 3 günüm var bunu yapmak için. Ceza da şöyle olacak. Eğer ben 3 gün içerisinde bitiremezsem yani daha ne olacağını bilmiyorum. Ama muhtemelen bana göre parka gitmeyeceğim. Bana göre tokatlanacağım. Tamam buldum. Eğer 3 gün içerisinde başaramazsam tokatlanacağım. Yani ben kendimi tokatlayacağım. Oy çok güzel. Neyse gidiyoruz. Gidiyoruz. <coughs> Sıralama 10 olmuş. Balıkçı teknesi açtı. Bakayım. 12'de balıkçı ağı teknesi varmış. Yavaş yavaş zengin oluyoruz. Sanki. Evet ve balıkçı teknesi. Bruv bruv. Bruv bruv. Dun dun. Şu gemiye çarpacağım, hasar vereceğim, batacağım. Abi gemisiz kaldım. Balıkçı teknesi. Küçük bir aksilik oldu. Bir şey olmaz. Sıralama 11. Bir sıralama daha olursa şey için.
Aa, balıkçı teknesi, dur şuna çarpmaya çalışacağım. Benimki daha hızlı. Şimdi çarpacağım ona, dur. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Şuraya girdim. Oradan çarpacağım. Oradan çarpacağım. Şuradan şöyle, ha burada. Geleceğim, geleceğim, geleceğim abi, benden hızlı. Geliyorum. Bah! Daha çok hasar vereceğim. Sonra gel gel. Şuradan şöyle. 3, 2, 1. Gemi büyük hasar aldı. Hadi be, ucu gitsin. Ben ona yapacağım biliyorum. Gittim de üstüne spam ettim. Daha dur. Çok büyük hasar aldı. Bakın buradan almış. 25'e yakıt teknesi. Yakıt teknesi. Aha. Burada Robux'lu tekneler var. Robux'lularla işimiz yok. Çünkü param yok. İkincisi yaşım küçük. Taktik taktik abicim, taktik bunların hepsi. Ve burada kapı olmaması çok saçma. Neyse. Şimdi size batma olayını göstereceğim.
Evet, bu arada izleyenler kanalıma abone olup like atmayı unutmasın. Yani yoksa çekmeyi bırakırım bu seriyi. 3 gün sonra yani bu seri bitecek ya. Bu seri bittiğinde yeni seriye başlayacağız. Arkadaşım çabuk üzülmeyin. Beni beğenenler. Evet. Batıyor muyuz lan? Vallahi batıyoruz. Dur bir çık bir dakika. Yo, batmıyoruz. Yo lan, batmıyoruz, batmıyoruz. Aynen. Ben sallıyorum çünkü. Geliyor. Şaks. Üşütenler bu arada bu videoyu izleyenler like atsın, sayımızı bilelim. Evet. Ya sen neyse. Arkadaşlar. Bir tane YouTuber var. Tüm YouTuber'ları kötülüyor. Şaka da değil arkadaşlar. Mert Sarı değil. Sus çeneni kapat diyor arkadaşlar. Şikayet edeceğim en sonunda, görecek gününü. Ben onu şikayet etmeye gideceğim. Videoyu kapattıktan sonra kanalını. Arkadaşlar YouTube'dan banlansın, ben onu istiyorum ya. YouTuber'ların hepsini kötülüyor. Yakında beni de kötüler bu. Kıskanıyor arkadaşlar. Emek hırsızı. Bir tane YouTuber var. Aha dur, dur buna çarpacağım dur. Son kalan gücüm, son kalan gücümle buna çarpacağım. Bir şey söyleyeyim mi? Titanic battı, bu batmıyor. Kaç kere kayaya sürttüm. Evet. Şaks. Oy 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 oy. Lan nasıl? Gemi sapasağlam. Oha! Costa Concordia'yı batırıyorum lan. Bay bay Costa. Costa Concordia bu kadar güçsüz müydü abi? Adam güverteden çıktı yemin ediyorum. Son kalan güç. Şuna da çarpayım şöyle.
Biliyorum bana gelecek. Şaks. Sonra bak. Ve bat. İkimiz de batıyoruz şu an. Dinliyorum. Çünkü ikimiz de eşittik. Benim son durumum böyle. Çıkamıyorum abi, yardım edin. Adamınki yerle bir oldu. Ve ondan önce sanırım polis teknesini açmışız. Ama ben ne yapacağım? Kral yatağa çıkacağım. Kral yatağı çıktı. Kral böyle mi? Aa, dolandırıldım mı? Aa, dolandırıldım mı? Abi böyle miydi lan bu? Aa! Lan bu bir denizden çıkıyor. Batıyor. Lan batıyor. Lan bu bir çıkıyor. Bir basıyor. Anlamadım. Şuraya spam edeceğim. Gluk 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 gluk. Bak, burada yatağım var. Tabii ki olmaz olmazımız. Tuvalet. Tuvalet değil lan, nerede? Abi tuvalet yok harbi lan. Tuvaletimizi nasıl yapacağız? Burada tuvalet yok, bir şey yok. Kanka. Kral yatım böyle. Oh mis. Test sürüşü yapalım. Uuu, ama 20 kral denizci bundan da. Sonra da MS lavabo. What the? No, bir dakika lan. MS lavabo. Ne? Sen dalga geçiyorsun. Hadi be, bekliyorum. Bekliyorum şu an gelmesi için şey. O sırada biz de şuna bakayım. Avuç %10 avuçuk. Ahşap %15. Hafif çelik. Titanyum 40. Çelik 60 20 olmuş. Abi maalesef ben zaman kaybediyorum. Gerçi doğu yok lan, 25 25'te gelecek benimki. Lan oğlum çevirmek istiyorum, çeviremiyorum.
Video berbat olmadı. Video berbat olmadı. Berbat olmadı diyenler like atsın. Like atsın, sayımız bile geldi. Oo, bu ahşap. Bir dakika, bu ahşapsa çabucak batar lan bu. Bu bildiğin korsan. Dur bir dakika. Oğlum bu ne lan? Bakın şimdi size bir şey göstereceğim. Dur. Dur şimdi size bir şey göstereceğim. 2 dakika dur. 2 dakika dur bak. 2 dakika dur bak. Şurasına bakın. Ahşap. Görüyor musunuz? Şurası ahşap. Yani. Arkadaşlar ahşaplar biliyorsunuz çabucak yani ilk sürtmede batan şeyler. Arkadaşlar. Yani ilk sürtmede batan şeyler. Bu gemi de çok güçsüz. Yani ahşap. Neyse, gemi gemidir. Arkadaşlar. Sürelim. Bu arada arkadaşlar akşama video çekeceğim bununla. Görüşürüz.